Merhaba arkadaşlar. Ee, son kaldığımız yerden devam edelim. Yani meyve oluşumu ve tohumun çimlenmesinden bahsedelim. Şimdi meyve döllenme sonucu tohum oluşmuştu biliyorsunuz. Tohumun etrafında, yani tohum kabuğunun etrafında yumurtalığın gelişmesiyle ne oluşuyordu? Meyve oluşuyordu arkadaşlar. Ve e, döllenmeden sonra oluşan bir yapıdır. Buna da dikkat. Peki meyvenin görevi nedir arkadaşlar? E, tohum içinde olduğu için, tohumun etrafını sardığı için tohumu korumaktır birinci görevi ve tohumun yayılmasını sağlamaktır. Şimdi meyve tiplerine baktığımızda İlk olarak basit meyveden başlayalım. Şimdi basit meyve dediğimizde bir çiçeğe ait tek bir yumurtalığın gelişmesiyle oluşan meyve basit meyvedir arkadaşlar. Kayısı, erik, şeftali, üzüm, kiraz bunlara örnek olarak verebiliriz. Bileşik meyve dediğimizde çok sayıda çiçeğin yumurtalığının gelişmesiyle oluşan yapıdır. Dut, ananas buna örnek olarak verebiliriz. Küme meyve dediğimizde ise bir çiçeğe ait çok sayıda yumurtalığın gelişmesiyle oluşan meyve ise bu küme meyve olarak adlandırılır. Çilek, böğürtlen, ahududu örnek olarak verebiliriz. Bileşik meyve ile çok karıştırılır. Bileşik meyvede çok sayıda çiçeğin yumurtalığı bir araya geliyor. Ama küme meyve dediğimizde bir çiçeğe ait çok sayıda yumurtalığın gelişmesi sonucu oluşuyor. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Gerçek meyve ve yalancı meyve kaldı. Gerçek meyve ne demek? Sadece yumurtalığın gelişmesiyle oluşan meyvedir. İşte erik, şeftali, üzüm daha çok basit meyveler gerçek meyve olarak da nitelendirilir. Yalancı meyve dediğimizde ise yumurtalıkla beraber başka yapılarda, yani çiçeğin çanak yaprağı, taç yaprağı, çiçek tablası da meyve oluşumuna katılabiliyorsa, yani yumurtalık dışındaki herhangi bir yapı da katılıyorsa bu yalancı meyvedir arkadaşlar. Elma, armut, ayva bunlara örnek olarak verebiliriz. Şimdi tohumun çimlenmesine baktığımızda, şimdi tohum uyku halindeyken, yani dormansi halinde kalmasını sağlayan bir hormon salgılıyor. Yani absisik asit dediğimiz bir hormon eşliğinde uyku halinde, dormansi halinde kalıyor. Yani çimlenmeden bu şekilde bekliyor. Neden bekliyor? Elverişsiz ortam koşullarında bu şekilde bekleyen tohumlar var. Peki ortam şartları uygun hale geldiğinde embriyo hücreleri tarafından hangi hormon salgılanıyor? Giberellin dediğimiz hormon salgılanarak tohum uyku durumundan çıkarak çimlenmeye başlıyor.
Şimdi burada tohumun dormansi süresi yani uyku süresi neye bağlıdır onlara bakalım. Şimdi tohumda depolanan besin miktarı ve çeşidine bağlıdır arkadaşlar. Tohum kabuğunun sertlik derecesine ve dayanıklılığına bağlı olarak da bu uyku süresi, dormansi süresi değişebilir. Peki çimlenme nedir? Şimdi çimlenme e, olgunlaşmış bir tohumdaki embriyonun işte uygun şartları bulursa yeni bitkiyi oluşturmak üzere tohum kabuğunu çatlatarak dışarı çıkıp gelişmesine çimlenme denir arkadaşlar. Peki çimlenmeye etki eden faktörler nelerdir? Sürekli karşımıza çıkacak. Uygun bir sıcaklık olması gerekiyor mu? Evet, enzimlerin çalışması için uygun bir sıcaklık gerekli. Su, nem gerekli mi? Evet, suyu bulması gerekiyor ki enzimlerin aktif hale gelebilmesi için. Hatta şöyle söyleyelim, mesela e, kuru fasulye, nohutu düşünürseniz kuru bir tohumdur. Ve su oranı içlerinde yüzde altı yedi gibidir. Biz bunları pamuğa koyup çimlenmesini sağlamak için ne yapıyoruz? Islatıyoruz pamuğu. Bir su veriyoruz, nem sağlıyoruz ve su oranını, tohumdaki su oranını neye çıkartmış oluyoruz? yüzde on beş ve üzerine çıkartmış oluyoruz ki enzimleri aktif hale gelsin, çimlenme yapabilsin diye. Ve bunlara ne gerekiyor? Bir de oksijen gerekiyor. Çünkü birçok tohum oksijenli solunum yapıyor. Tabii ki bazıları da fermentasyon da yapabiliyor. Buna dikkat. Peki çimlenme için toprak şart mıdır? Hayır, biz bunu az önce de söyledim. Pamuğun içine de koyabiliriz, çimlenmesini sağlayabiliriz. Peki fotosentez yapamadığı için karbondioksit de gerekli değildir. O yüzden toprak ve karbondioksit çimlenme için gerekli olmayan faktörlerdir arkadaşlar. Tohumun çimlenmesi sırasında gerçekleşen olaylar sırasıyla karşımıza sürekli olarak gelecek, önemlidir. Hemen bir yıldız atalım buraya. Şimdi ilk olarak tohum su alarak şişer ve kabuğu çatlar. Birinci olarak buna dikkat edeceğiz. Su miktarı artınca az önce de söyledik, enzimleri aktif hale geliyor, metabolik faaliyetleri hızlanıyor ve giberelin hormonu miktarı arttığı için tohum uyanıyor ve giberelin artınca absisik asit ne yapıyor? Azalıyor. Depo besin miktarı ne yapıyor bu sayede? Yıkılmaya başlıyor. Çünkü solunum yapabilmesi için büyük molekülleri küçüğe parçalayacak ki küçük molekülleri solunumda kullanabilsin. Oksijenli solunum hızlanır ve hücre bölünmesi ile embriyonik kökü, embriyonik gövdesi uzamaya başlar. İlk olarak kök çıkar, su ve mineralleri topraktan almaya başlar. Bu aşamada hücre bölünmeleri gerçekleştiği için unutmayın, meristem hücreleri aktif durumda, hücre bölünmeleri sayesinde ne yapıyor? Kökünü, gövdesini yani organlarını, yapılarını oluşturmaya başlıyor arkadaşlar.
Şimdi burada şekil üzerinde de bakalım. Hem fasulye bitkisinin tohumunun çimlenmesi hem de mısır bitkisinin tohumunun çimlenmesine baktığımızda. Şimdi neden ikisini örnek verdim? Çünkü fasulye çift çeneklidir. Mısır bitkisi de tek çeneklidir. Şimdi bunların tek çenek, çift çenek olduğunu daha önceden sınıflandırma konusunda anlatmıştık. Ne demektir? Şimdi fasulyeyi, tohumunu alın. Bunu ıslatın, fasulye tohumunu. Dışındaki ıslandıktan sonra artık böyle iyice nemlendikten sonra en dışındaki kabuğu çıkartın. Fasulye iki parçaya ayrılır. İşte bu iki çenek demektir. Ama mısır bitkisinin tohumunu aldığınızda tek bir mısır tanesini e, suya koyun. Kabardıktan sonra tohum kabuğunu soyun. Mısır bitkisinin tohumu tek parça halinde kalır. Yani bu tek çenek demektir. Yani bu tohumların yediğimiz kısımları genellikle onların besi dokusu, yani e, tohumun çimlenmesi için gerekli olan besini bulundurdukları kısımdır. Çenek olarak da adlandırılır. Şimdi toprak altına mısırı ve fasulyeyi ektik. Şimdi ilk olarak embriyonik kök aşağıya doğru uzayacak. Burada da bakın tohum kabuğu çatlayıp embriyonik kök oluşturmak üzere bir çıkıntı oluşacak. Şimdi burada enzimsel faaliyetler arttı, metabolik faaliyetler artmıştı hatırlayın ve embriyo e, yıkım reaksiyonlarına başlamıştı. Depo besinlerini parçalayıp küçük moleküllere parçalamıştı ve küçük molekülleri ne yapıyor organik maddeleri? Solunumda kullanıyor ve enerji ihtiyacı var çünkü metabolizma hız, e, faaliyetleri hızlanmıştı. Şimdi embriyonik kök aşağı doğru uzuyor. Burada uzuyor. Belli bir süreden sonra ne yapacak? Embriyonik gövde de uzamaya başlayacak. Şimdi burada da bakın embriyonik gövde yukarı doğru, embriyonik kök aşağıya doğru uzuyor. Şimdi burada dikkat ederseniz tek çenekli ve çift çeneklilerin farkında bir tane daha fark burada gördüğümüz şekil üzerinden gösterelim. Şimdi çift çeneklilerde çenekler tohum çimlenirken bakın toprak üstüne çıkıyor. Ama burada tek çeneklerde bakın toprak altında kalıyor. Ve belli bir süre sonra çeneklerdeki besin bayağı azaldığı için burada pörsüme meydana geliyor. Bakın çenekler iyice kurumaya başlıyor. Çünkü besin miktarı azaldı. Aynı şekilde tek çenekli için de geçerlidir. Ama genel olarak e, çenekler çift çeneklilerde toprak üstüne çıkar çimlenme sırasında ama tek çeneklilerde toprak altında kalır. Bunu unutmayın. Burada e, çimlenme sırasında tohumda kuru ağırlık azalıyor mu? Evet. Çimlenme nereye kadar olan kısımdır? Ta ki yeşil olan yaprakları çıkana kadar, yani yeşil bir yeri oluşuncaya kadar o çimlenme dediğimiz olaydır arkadaşlar. Ama yeşil olan kısımları, yapıları oluştuktan sonra artık neye de başlıyor güneş ışığının etkisiyle gündüzleri? Fotosentezle besin üretmeye de başlıyor. Ama çimlenme aşamasında sadece solunum yapıyor. Oksijenli solunum ya da bazı tohumlar fermentasyon da yapabiliyorlar. Bunlar sayesinde A T P üretimini gerçekleştiriyor.
Ama fotosentez yapmaya başladıktan sonra artık kuru ağırlığı artmaya başlayacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, bitkide eşeyli üreme konusunda sıra sıra önce çiçeğin yapısından başladık. Sonra gamet oluşumunu gördük. Gametler oluştuktan sonra nereye geçtik? Tozlaşmaya geçtik. Tozlaşmadan sonra döllenmeyi gördük. Döllenmeden sonra tohum oluşumu, tohumdan sonra meyve oluşumunu gördük. Meyve oluşumundan sonra tohumun çimlenmesine de değindik. Evet, eşeyli üreme kısmını bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir dahaki dersimize görüşmek üzere. Hoşça kalın.